Çatıya gerek yok.
Var herhalde.
Kullanıyorum valla.
Bunu keselim, bu amca tek kalmış. Ben <laughs> kitaplarımı
Amca mı?
Amca mı?
<laughs> amca değil lan, amca dedim.
Evet.
Ne, ne yapıyorsunuz ya? Benim parti chat'e at.
Abi tank agro almıyor ya. Bu ne ya?
De bana geliyor beyefendi.
Ya vurun oğlum.
Ha bunu da ben aç. Açamadım.
Tamam, Group Lair'e gidelim direkt ya. Yakın değil de.
Oyun oynuyorum.
Ben de oynamıyorum.
Bura mı?
Ya değil dur.
Değil değil.
Hemen ellerini kaldırdı içeri girecek.
Sürekli sor soracak değil mi sürekli?
<laughs> Sen niye, niye ilk vurdun kapıya girip? Hayda.
Burası.
<laughs>
Aa, kırmızı boss var, kesmedik mi?
Selim.
Olur olur.
Layer'ı alalım. Kırmızı boss'u keselim.
Bakma abi.
Grup kampı dönelim.
Sonra oraya atalım.
<clears throat> Yok.
Zaten öleceğiz amına koyayım.
Sonra öleceğiz yani.
Bir şey kaybetmiyoruz ki Yavuz. Kitaplar.
Sonrası sonra kardeşim.
Kitapları alamıyorlar Yavuz.
Aa,
Korkma.
Yaparız zaten basıyorum ki.
amcayı kurtaralım. Yardım edelim amcaya. Lan şunu da kes.
Vay amık, ben bu impiken çok ölürüm. <laughs> Ata binemiyorum şöyleyken.
E, İmpe mi bindin?
Sandın sanırım.
Şekil değiştirmişken ata binemiyormuş.
Siki değiştirmişken ne?
Sen hiç
Şekil, şekil.
Peki, ha, tamam.
ata binen yarasa gördün mü sen hiç?
<laughs> Böyle çok iyi olabilir bu arada.
Olabilir. Bizim köyde oluyor. Hadi bakalım.
Hadi bir Legendary boss atsın ya. Bir uğraşalım.
Amık yarasa. Yani.
<clears throat>
Bu arada sekiz,
Bir...
İp ne bu?
sekiz küsür enchantlılarda girdikleri zaman iki üç kutu açıyormuş falan.
Abi abi.
O muhabbet ne?
Uy. Ne? Anlamadım.
Ne yapıyorlarmış?
Bunun olduğu yerde iki tane mi üç tane mi ne kutu çıkıyor.
E İşte şeyle atarsa iyi atarsa öyle açıyor.
E hayır.
Yani şans.
Eskiden eskiden hep üç çıkıyordu eğer eski video baktıysan.
Yok yok geliyor. Ben yavaşlamışım ya.
Öyle bir şey miydi acaba?
Koyayım, bu ne ya?
Sen bir de to- aynen ihtiyarladık artık da. Tonik falan bastın mı sen uçara?
Toplamıyorum ben. <clears throat> Abi birinize demiyorsunuz ki babasız çıkacağız.
Bir de bir şey soracağım. Bu Event'ta bir muhabbet vardı. Buranın falsosu ekstra.
Babasız çıkacağız. Haha.
Gidelim kırmızı boss keselim.
Envanterin birazını boşaltmıştım. Aynı çöplerle geri doldurdum. Yine boşaltıyorum.
He ya, o biraz bana da şey geliyor, omelelik geliyor. T dört itemları ve T beş yüz itemları ben çöp ediyorum. Bu sayede biraz yer açılıyor.
Ben on kanın altında gördüklerimi siliyorum ya.
İşte nasıl bir para çıkıyorsa.
Olsun sen.
Kimler ayarlayacak?
Benim envanterde on K var.
<clears throat> Abart.
Ya sen on k ya sen yallah için bırak ya. Sen para vere bırak.
Ali'ye bağladım ben de.
Arkadaşlar dikkatli olalım.
altı M kastı falan. Bir grup.
Benle birlikte gelin, benle birlikte gelin, benle birlikte gelin, benle birlikte gelin. Herkes burada bir toplansın. Bekle, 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 bekle.
Allah Allah.
Devam, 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 devam.
Adamlar var.
Adam mı var?
Hı hı.
Görmedim lan ben adam. Gel, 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 gel.
Kalmış.
Abi beni burada bıraktınız.
İttin, in, bin, in, in, bin, bin, in, bin, bin, in, bin, in, bin, bin. Devam biz kalktık.
Abi beni burada bırak.
<laughs>
Abi imdat.
Tamam gel karnına basayım.
İmdat imdat.
Şaka yaptım.
İn, bin, in, bin, in, bin.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Yanımızda Blender çalıştırdı. Şakaya bak.
Tamam topluyorum. Rob düş.
Blender mı?
O sırada o sırada healer.
Yemek
Saniye.
Yemekler bitmiş yemek ye.
yemek yiyin, yemek yiyin.
Rob, Rob yok mu Rob?
Yeni geldi.
Bilmeyendir.
O ne güzel buldu ya.
Hocam bunu.
Uf. Murat bu ne?
Blender bilmeyendir.
Ne oldu?
Dun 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 dun.
Bu
Bıdı bıdı bıdı.
Hadi.
Yalnız ne öldüğünü anlatıyor.
Bundan da on k atacak değil mi? Söveceğiz sonra.
Bundan da on k atmaz ya.
Bu iki saniye.
Ayıp olur.
Ne yapıyorsun lan manyak karı?
Rob gelirse Rob ceket döndürün, bir şeyler yapın arkada. Basın skill'lere.
Kuşlar mısın? Karıyı susturabiliyor mu? Evet.
Ben ne vuruyor bana?
Ne vuruyorsan zehir vuruyor.
Mor.
Ya ben var ya bu bu boss'u hiç bilmiyordum.
Hayır.
Dört buçuk M attı yani artık.
Cultist attı sana. Cultist kafalı at.
Bundan da bir şey almışsınızdır herhalde.
Hocam.
Devran bir otuz kaldı bence. <laughs>
Yok.
Tüh.
Bak sesi kes.